Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunun linkini aşağı bırakacağım. Ee, oyun yani iyi bir oyun. elli beş megabaytlık parkur oyunu. Bak bak bir hareketi yapacağım arkadaşlar. İyi izleyin. Yere atlayış yapabiliyor muyum? Hiç bilmiyorum. Bazı oyunlarda videosunu atacağım. Hayır. Arkadaşlar işte bunu diyorum. İşte bunu diyorum. İşte bunu. Yapamıyorum. Hayır. Allah'tan düşmedim aşağı. Allah'tan, Allah'tan. Allah'tan başka bir ilah yoktur. Like ve abone atmayı unutmayın. Like'ları yapıştırın. Aboneleri de aynı. Hayır. Güzel gidiyorum ya. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Yorumlara da bir şeyler yazmayı unutmayın ya. Hı. Bak. Buradan sence oraya atlayabilir miyim arkadaşlar? Atlarım tabi. Bak şurada tank var, yaklaştım. Sadece burası tehlikeli biraz. Ha. Tutundu lan. Hı. Ay tutundum. Evet, tanka yaklaştık. Oyunun linkini bir yerden bırakırım ben. Bak arkadaşlar, tankın oraya kadar çıkabildik ama daha otobüsler otobüsler daha var. Tankın üzerine doğru gitmeye çalışacağım. Oy.
Aşağı inmem lazım. Arkadaşlar burası bayağı bir tehlikeli, sinir edici, gıcık. Heh. Bak tankın oraya kadar geldik. Şimdi ben oradan oraya atlayış yapacağım. Ah, aslanım benim. Tanka doğru gitmeye çalışacağım. Lan hadi. Aa, düşürdük ama. Aa, düşürdük. Buradan oraya dikkatlice gitmem lazım. Ya fırlatamıyorum ya bu. Oyunu bitirene kadar bu videoyu kapatmazsam benim işim atakan değil. Ay düşmedik aşağı. Arkadaşlar buraya kadar geldik. Geldik. Otobüsü tutunmaya çalıştım. Arkadaşlar düşseydim var ya. Büyük büyük kırık hayallere uğraşırdım. Yani kırık hayaller derken kalbim falan her yeri kırılırdı. Kalbimi kırmayın da şu videoyu beğenin ya. Araba var. Tutun. Çıkart. Sonra çatıya çıkmamız lazım. Çatıya çıkmamız lazım. Ama oraya çıksak oraya ulaşamayız. Buradan devamı yok. Buradan yok. Buradan. Hayır, hayır arkadaşlar. Yakında başka oyunlar da gelecek. Arkadaşlar diyorum da. Bir dakika aynı işte. Çok ince. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır. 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 O kadar çıktık. O kadar emek verdik. Ama şu duyuyorsunuz.
Aşağı düştük ya. Başlayacağım mı? Hoppa. Hayır. Ya hayır ya. Hadi. Ya çıktık o kadar ya. Çıktık ama ya. Lütfen. Lütfen. Ve lütfen. Bak bu neden oluyor biliyor musun böyle arkadaşlar? Like ve abone atmadığınızdan dolayı oluyor bu. Lütfen. Bak. Birisi abone atmadı. Like da atmadı. Atın artık şu. Lütfen. Lütfen. Bak bu adam o kadar emek veriyor. Şuradan şuraya atlasak arabaya tutunuruz. O dibe. Oh arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar düşürdüm. Hayır arkadaşlar ya. Niye çıkamıyorum ben buraya? Hoppa. Diğer tarafa geçeriz. Parkur işte budur ya. Böyle bir parkur mu olur? Arkadaşlar ben geriye gidiyormuşum. <laughs> Ezan okunuyor. Lütfen şu like'ları, aboneleri abanın ya. Abanın lütfen. Hadi lütfen. Yakında Minecraft videoları da gelecek. Onu da bilgisayardan çekerim aldığımda. Yanlışlıkla atlaya bastım çıktı. Arkadaşlar ben gideceğim. Bitişi de varacağım. Bak ezan okunuyor. Arkadaşlar tutundum sonunda. Hı. Başım kaşındı. Daha tanka varmamız oho. Heh, şuradan şuraya çık. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Buradan. Oh.
Allah'tan tuttum da diye bir şey var. İkide bir düşüyorum çünkü ilklerde böyle parkur bu diye bir şey var. O var bende. Biraz parkur nubuyum. Yakında prolaşırım. Bak gördünüz mü? Parkur burası buna derler. Hoppa. Ah. Bak ilk defa tanka tutundun ya. Tutundu ya. Adam. Ben niye çıkamıyorum? Hı, çıktım. Tabi böyle hareket ettirirseniz düşersiniz. Düşmemeniz için arkadaşlar şunlar da şu olduğun yeri kaydediyor yani. Checkpoint. Hayır. Hayır. Neden düştüm? Neden neden? Adam koşuşuna bak. Arkadaşlar ben birazdan videoyu durduracağım. Namaza gidip geleceğim. Hoppa. Bu videonun da devamı gelecek yani. Devamını gelmesini istiyorsanız lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Çok konuştum. Ve adam düştü. Hayır ya. Gördünüz mü? Kimse böyle yapamaz. Ya bir git. Üf, başlayayım mı ya? Tankın oraya gidelim. Orada checkpoint'imi şey yapayım. Checkpoint'imi oraya alayım. Tankın oraya. Tankın oradan başlayacağız hep. Başlamam biraz uzun sürer. Yani bu videoyu hızlandıramıyorum maalesef. Mobizen'den çekiyorum. Mobizen, Mobizen. Can can. Hop. Ben Zonguldak abi. Abi. Bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Siz videoyu izlemeye devam edin. İşte parkur buna derler. Allah'ım ya. Yakında başka bir parkur videosu gelecek. Lütfen abone atmayı unutmayın. Allah'tan düşmedim.
Ay. Ay ne oluyor? Adamın arkasına niye geçiyor? Da buraya zahmet olur yani çıkmaya. Ah, hoppa. Aferin. Hayır. Hayır, dünyanın en yanlış videosunu attım. Videosu değil tabi. Adamını aldım. Bak. Zahmetli olur diyeceğim. Bundan dolayı arkadaşlar. Kan kankışlar, ne habersiniz? Oh, abi. Tabi sınıfımı sorarsanız sınıf sekiz. Ortaokul son. İzleyenler bilemez ama belki söyleyeyim dedim. Yakında canlı video açacağım diyeceğim. Arkadaşlar siz bu videoyu pas geçin. <laughs> Tankın orada bitireceğim. Hayır. Hayır. Yakında bisiklet videoları da gelecek. Granny videoları da gelecek. Hayır. Arkadaşlar belki tankın oraya gelmeyebilirim. Videoyu tabi burada bitirmek üzereyim. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.